Suç ortaklığı.
Bunu neden yaptın Stellina? Su borusuna tırmanma fikri de nereden çıktı?
Ee, şey...
Arkadaşlarına yeteneklerini göstermek istemiş. Bunda yanlış bir şey yok ki.
Tabii ki yok ama kemiklerini kırabilirdi. Ve ayrıca su boruları tamamen mahvoldu.
Onlar zaten kırıktı.
<laughs> Evet tabii, hepsi boruların suçu zaten.
Yarın bütün bunlar unutulacak. Yarın büyük bir gün. Bir kalem kutu, bir cetvel ve silgi.
Sorun çıkardığım için çok üzgünüm. Guido bana çok kızdı.
Gelişin biraz olaylı oldu diyelim. Hepsi bu Stellina, sorun yok.
Oysa ben her şeyin yolunda gitmesini isterdim.
Bu gece iyi bir uyku çek. Yarın okul var biliyorsun.
İmdat! Soyuldum. Ha, imdat!
Lütfen yardım edin. İmdat! Aa, İmdat!
Olamaz. Bayan Zampino'yu soymuşlar. Ne kadar utanç verici.
İnanamıyorum zavallı yaşlı kadın.
Biliyorsunuz uykum çok hafiftir ama ben bile bir şey duyamadım.
Ne duyduğunuz önemli değil Bayan Cantini. Ne gördüğünüz önemli. Çünkü bu insanlar bir görünür bir an sonra kaybolup giderler.
Hiç anlamıyorum. Bu binada herkes birbirini tanır. Kim böyle bir şey yapmış olabilir?
Ee, benim bir fikrim var. Bulmak için uzağa gitmeye hiç gerek yok.
Aa.
Günaydın bayanlar, baylar, iyi günler.
Oo, ne kadar utanmaz, gördünüz mü, şaşılacak şey.
Dikkat çekmeye mi çalışıyorsun? Ailem hep senin sorunlarınla uğraşsın istiyorsun, öyle değil mi?
Ama ben...
Yeter, bırak artık. Senin bahanelerini dinleyecek vaktim yok. Şimdi senin yüzünden geç kalacağım işte.
Bruno selam. <laughs>
Merhaba.
Merhaba Mario.
Merhaba Stellina. Dün bunu unutmuşsun. Al bakalım, en hızlı sendin.
İstersen sen de kalabilir.
Bana bir gün sirk numaraları öğreteceksin değil mi? Söz ver. Bruno senin gibi bir kardeş olduğu için çok şanslı, inan bana.
Benim kardeşim falan yok.
Hı?
Ha?
Aha.
Hey arkadaşlarına selam vermeyecek misin?
Bırak beni, geçeceğim.
Oh, kiminle konuştuğunu unuttun galiba. Al bakalım.
Aa. Boş ver Mario, o korkan teki görmüyor musun? Kendinden küçüklerle kavga ediyor.
Senin derdin ne? Ağzını açmadan önce burnunu sil. Kimleri görüyorum dostum Federico? Seninle biraz sohbet edeceğiz.
Sınıfta yeni bir yüz görüyorum galiba. Adın nedir çocuğum?
Stellina efendim.
İçeri gir. Sonya, yine geciktin kızım.
E, affedersiniz efendim. Aa, özür dilerim. Otobüsü kaçırdığım için geç kaldım.
Sonya.
Aa, Stellina, senin burada ne işin var?
Hadi ama çocuklar, uslu durun, sakin olun lütfen. Hadi yapmayın.
Buna inanamıyorum. Sen buradasın. Yine beraberiz ve üstelik çok eğlenceli. Seni çok özledim. Bir daha hiç görüşemeyeceğiz diye çok korktum.
Ben de, ben de seni çok özledim.
Bayan Desica'yla nasıl gidiyor?
Bilmiyorum. Sanırım oğlu Bruno onlarla yaşamamdan pek memnun değil.
Şaşırmadım. Günün birinde aniden bir kız kardeşi oldu. Unutma, biz ikimiz de başta geçinememiştik. Sonradan çok iyi arkadaş olduk.
Bu kız kendini ne sanıyor?
Sessizlik dedim Stellina, sessizlik.
Hmm.
Bu Sonya neden herkesten önce diş macunu alıyor acaba? Neden söyler misiniz? Hmm.
Stella, sana bunu ödeteceğim.
Merhaba çocuklar. Okul fotoğrafı için toplanın. Hadi yaklaşın bakalım. Çok iyi. Küçükler öne, büyükler arkaya. Artık hareket etmeyin.
Bu harika. Albertina ve Teresa'ya mektup yazar, onlara fotoğrafımızı göndeririz.
İnanamayacaklar.
Tek başına ne yapıyorsun öyle? Hadi yaklaş Bruno.
Kardeşin çok hoş biri. Beni onunla ne zaman tanıştıracaksın?
Herkes buraya baksın.
Sizi dinliyorum, anlatın.
Bu parayı görüyor musunuz komiserim?
Ha? Bravo. Bravo, kayboldu.
Bay Pivetta, polise bu numarayı o çocuktan öğrendiğini anlatır mısın lütfen?
Yani buraya bunu söylemek için mi geldiniz?
Ta o zaman bu insanların sorun çıkartıp apartmanda bir şeyler yapacağını anlamıştım. Çalmayı çok seviyorlar. Eskiden binamız sakindi ama dün Bayan Zampion'un evi soyuldu. Ve buna hiç şüphe yok ki sayın komiserim bu işi desikalarla yaşayan Stellina adındaki çocuk yaptı.
Oh!
Evlat edinmek istedikleri ve su borusundan düşen küçük kızdan mı bahsediyorsunuz?
Evet, o kız.
Dosyası burada. Şimdi dur bakalım dosyasında neler var. Panterle dağa kaçma, yetimhanede insan ve en sonunda bir grup çingene arasında bulunmuş.
Söylemiştim değil mi Bay Pivetta?
Bakın komiserim, biz iyi ve dürüst insanlarız. Ne olursa olsun bizi korumak göreviniz.
Bruno, Stellina'ya sofrayı toplamakta yardım eder misin?
Tek başına yapabilir, öyle değil mi?
Bruno!
Kimseyi beklemiyorduk. Polis mi? Nasıl yardımcı olabilirim?
İyi akşamlar. Sizinle yalnız konuşmak istiyorum.
Bırak Stellina. Hadi çocuklar, televizyonu kapatın ve odanıza gidin lütfen.
İyi akşamlar Bayan Desika.
Yine ne yaptın ha? Neler karıştırdın? Geldiğinden beri ailem sürekli sorun yaşıyor Stellina.
Neden böyle söylüyorsun?
Polis senin yüzünden geldi buraya.
Beni neden sevmiyorsun? Pivettaların dediği gibi kötü bir kız ve hırsız olduğumu düşünüyorsun, öyle değil mi? Cevap ver bana.
Beni rahat bırak, meşgulüm.
Tam vaktinde geldin Stellina. Ne oldu sana? Umarım o polis seni korkutmamıştır. Soygunu araştırıyordu ve bize birkaç soru sordu. Biz de cevap verdik.
Sanırım burada kalmasam daha iyi olacak. Yetimhaneye dönmem en iyisi olur, öyle değil mi?
Bayan Stellina, bugünden itibaren aramızda her şeyin açıkça konuşulmasını istiyorum. Sen ailenin bir parçasısın. Bir daha böyle şeyler söyleme, tamam mı?
Ama...
Guido ve Bruno ile zorluk yaşadığını biliyorum. Onlarla bazen ben de zorluklar yaşıyorum. Ama neyse ki artık iki kız olduk. Anlaştık mı? Söyle bakalım.
Ha?
Çok güzel bir akşamdı, değil mi? <laughs> Çok eğlendik.
Ay evet, çok güzel bir geceydi.
Eğer beni görürlerse hırsız olduğumu düşünecekler.
Sanırım ikimiz de aynı şeyi düşünmüşüz. Yağmurun oturma odasına gireceğinden korktum. Seni de fırtına uyandırmış olmalı. Stellina, hadi uyan. O kadar derin uyuyordun ki Stellina, seni uyandırmak istemedim. Ama artık gitme vakti geldi. Bruno'nun bisikletini alabilirsin canım, tamam mı? He?
Ama bana kızmaz mı?
Spor yapmadığı için artık pek fazla kullanmıyor kendisi. Alabilirsin.
Guido, Bruno'nun hastalığı çok mu ciddi?
Eğer dikkatli olmazsa evet. Hadi bakalım, yeterince konuştuk. Anna seni okula geç gönderdiğimi öğrenirse bana çok kızar.
<laughs> Bu gerçekten çok güzel.
Hem çok hoş hem de çok kolay bir model. Ona bir şey söylemeyeceğine söz ver, tamam mı? Bu bizim sırrımız.
Söz veriyorum.
Ha?
Ah! Ha?
Ne oldu Stellina? Hayalet görmüş gibisin.
E, yok bir şey.
Ah!
Ha?
Hadi Bruno, gel bizimle oyna.
Ee, hayır, teşekkür ederim.
Ama neden?
Ha, neden olacak? Bence saçının bozulacağından korkuyor. <laughs>
<laughs> Hadi yeni çocuklar. Gelin siz de oynayın.
<laughs>
Aa! Sen aklını mı kaçırdın?
Hayır ama şimdi kafana top gelmesinin nasıl bir şey olduğunu öğrenmiş oldun. <laughs> Ha?
Federico, benimle dalga mı geçiyorsun? Bir ustura mı? Bununla ne yapacağım ben? Değerli bir şeyler istiyorum. Para istiyorum, anladın mı? Yoksa yüzünü patlatırım senin. Hadi hadi.
Bırakın onu korkaklar.
<laughs> Şu ufaklığa bak.
Kötü işlerinizi kendiniz yapın, tamam mı?
Duydun mu? Ona biraz terbiye vermenin zamanı geldi. Yakalayın onu.
Ah! Ah!
Ha? Acele edin. Çabuk kaçmasın. Hemen peşinden gidin.
Ah! Ah! Ah!
Ne?
Hemen yakalayın onu.
Ah!
<laughs> Kaçabileceğini mi sandın ufaklık? Kimse Johnny'den öyle kolay kolay kurtulamaz. Umarım bisikletin tamamen bozulmamıştır. Çok yazık olurdu yoksa. Onu biz satacağız, öyle değil mi çocuklar?
Hayır, yapamazsınız çünkü o benim değil.
Bunun ne önemi var?
Vay canına, ne kadar da cesursunuz, bir kıza karşı dört adam. Bir dahakine de çocuk yuvasına saldırırsın artık, değil mi?
<laughs> Çok konuşuyorsun. Boş verin çocuklar. Hadi başlayın başlayın.
Ha? Evet, herkese on yaşındaki bir kızdan korktuğunu söylememi ister misin?
Ne yapmamızı istiyorsun?
Hadi yarışalım. Sen ve ben. Sen motorunda, ben bisikletimde. Eğer kazanırsan bisiklet senin olur. Eğer kaybedersen onu alırım ve Federico'yu rahat bırakırsın, tamam mı? Burası da yarış alanı olsun.
<laughs> Bu ufaklık beni çok güldürüyor. <laughs> Bence çok eğleneceğiz. Hazır mısın şampiyon? Buranın diğer ucuna ilk giden kazanır.
<laughs> Anlaştık.
Hazır. Başla.
İyi misin?
Ben kazandım. İlk ben geldim.
Bu doğru değil. Ben kazandım.
Her neyse bisikletini alıyorum. Onu satacağım ve motorumu tamir ettireceğim.
Sen sahtekarsın. Kaybettin ama yalan söylüyorsun.
Ah, yeter, sus artık.
Onu rahat bırak yoksa bunu kafana yersin Johnny.
Üç silahşorlar da gelmiş. Hadi onlara günlerini gösterin.
Sana onu bırak dedik değil mi?
Bak sen bir de bana emir veriyor.
Tehditle bana hırsızlık yaptırdığını herkese anlattım. Geri çekil yoksa polisler sana gününü gösterecek, anladın mı beni? Yaşasın! Yaşasın! Okuldan kurtulduk! Yaşasın! Kurtulduk! Yaşasın! Söyledim ben size, bakın! Okuldan kurtulduk! Okuldan! Hey!
Bruno, neler oluyor?
Merak etmeyin. Sadece korkmuş o kadar. Güzelce uyusun, her şey düzelecektir. Bu akşam biraz dinlenmeye ihtiyacı var o kadar.
Böyle devam edemeyiz. Önce su borusu, sonra polis ve şimdi de Bruno. Şimdi sırada ne var? Ne yaptığının farkında mısın canım? Bruno'ya ne yaptığını söyler misin?
Baba yapma lütfen, onun bir suçu yok. Oraya gitmeyi ben istedim. Çok fazla korunmaktan sıkıldım artık. Hastalandığımdan beri hiçbir şey yapmama izin vermiyorsun. Bu beni bunaltıyor.
Böyle söyleme. Her şey senin iyiliğin için.
Umarım polis değildir.
Neredeler?
Kahramanlar nerede bakalım?
Onlara sarılmak istiyoruz. Gel tatlım.
<laughs> Federico bize her şeyi anlattı. O küçük çete oğlumuzu haftalardır rahatsız ediyormuş. Zavallı çocuk o kadar korkmuş ki bize bile anlatamamış. Düşünebiliyor musunuz?
Stellina gidip olanların hepsini abisine anlattı.
Burada neler oluyor?
Ne olmuş?
Müsait değiliz.
Ay burnum.
<laughs>